Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine efsane bir Crazycraft bölümüyle karşınızdayım. Niye efsane diyorum? Çünkü arkadaşlar efsane bir mod kullanacağız bugün. Çok güzel bir moda gireceğiz. Çok tatlı bir moda gireceğiz. Benim videomdan sonra eminim ki diğer arkadaşlarım da, yani serideki diğer arkadaşlarım da bu modu kullanacaktır. Yapım aşaması güzel. Yani robotları yapmak çok güzel, çok zevkli. Kullanması aşırı zevkli. Görünüşü mükemmel. Daha ne olsun, bir moddan daha ne bekleriz yani. Şimdi modu arkadaşlar baştan aşağı inceleyeceğiz ve bir tane robotu yapacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu sahip olduğumuz robotlar, Transformers modundaki robotlar mod içerisinde farklı isimlere sahipler. Sky Strike, Subwoofer, burada Purge mu Purge mu öyle bir robot var. Cloud Trap adında bir robotumuz var. Bunlar benim bildiğim Transformers o efsane filmi var ya, oradaki robotların isimleriyle hiç aynı değil. Çünkü orada benim bildiğim, bu arada çok cahiliyimdir hani bilmem, sadece Optimus Prime'ı bilirim, Bumblebee'yi bilirim, o kadar. Yani Bumblebee'nin bir Camaro olduğunu, sarı bir Camaro olduğunu ve Optimus Prime'ın da hepsinin lideri olup bir tır veya bir minibüs tarzı bir şey olduğunu bilirim. Bu kadar benim Transformers bilgim. Ama buradaki robot isimlerinin başka bir Transformers filmine mi ait olduğu, yani yine aynı yapımcının başka bir Transformers çok eski bir filmi olabilir belki. O robotların çok çok eski versiyonlarının ismi olabilir. O yüzden bu isimler hiç bana tanıdık gelmiyor. Fakat Subwoofer adındaki robot Optimus Prime'a çok benziyor arkadaşlar. Hem görünüş hem renk amaçlı olarak konuşuyorum. Optimus Prime'ın aynısı. Şuradaki Sky Strike robotunu bu arada herkes kullanacak, haberiniz olsun. Serideki herkes, bakın birkaç bölüm sonra Sky Strike olacaktır. Çünkü hem bizi koruyan ve hem de uçuran bir şeye kimse hayır demez ve arkadaşlar herkes onu kullanır. Ama ben bugün onu yapmayacağım. Ben bugün arkadaşlar Optimus Prime'a benzettiğim Subwoofer'ı yapacağım. Hiç uzatmadan bunların yapılışına geçiyoruz şimdi. Yapılışı arkadaşlar her şeyden önce bizden Transformium istiyor. Evet. Dümdüz Transformium. Transformium'un arkadaşlar oru var. Yani cevheri var. Evet, şurada görmüş olduğunuz cevher. Bunu ısıttığımızda bize bir tane Transformium veriyor. Ve biz bu Transformium'ları arkadaşlar kafalık için bu şekilde koyuyoruz. Aynı set yapar gibi. Üst kısım için, vücut kısmı için bu şekilde koyuyoruz. Pantolon kısmı için pantolon, bot için de bot şeklinde koyuyoruz. Fakat bunları dediğim gibi nereden bulacağız? Bunlar arkadaşlar elmasla aynı seviyede çıkan cevherler. Yani 10. seviyelerde falan karşımıza çıkabiliyor. Şimdi madene gideceğiz. Yaklaşık kaç tane lazım bize? 24 tane mi lazım? Evet, 24 tane lazım. Chest'imizde bundan olsa gerek ya. Evet, 4 tane chest'imizde var. 20 tane madende bulacağız. Biraz uzun sürecek ama siz onlara tabii kısa kısa <laughs> göreceksiniz. Onun dışında arkadaşlar lacivert boyalara falan, evet, lapise ihtiyacımız var. Gitmişken lapis de alalım. Dandelion Yellow'u çözeriz. Çiçekten yapılıyor zaten. Onun dışında bir de şeye ihtiyacımız var. Evet, light blue boyasına ihtiyacımız var. Aynen. Onu da zaten lapisle bone meal sayesinde yapıyoruz. Tamam. Her şeyimiz şu an benim kafamda. Madene gidelim o zaman. İnşallah bir şeyi eksik hesaplamamışızdır. 20 tane bizim şu an Transformium oraya ihtiyacımız var. Bizim maden girişimiz vardı burada bir yerde. Nerede? Anam, ne yapıyorsun lan?
Suçlu. Git buradan. Lan lan, Allah belanı versin. Setimi giymeyi unutmuşum ha. Allah'tan öldürdü beni. Daha aşağıda fark etseydim daha kötü olabilirdi. Allah'tan tam girişte. Setimizi arkadaşlar buradan unutmuyoruz. Tabii ki giyiyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar aşağı iniyoruz. Bu portal silahımızı bu arada şey için kullanmayı düşünüyorum ben. İlk önce troll için kullandık. <laughs> Buğra abileri falan trolledik de. Artık madende böyle kendime güzel bir alan açmak istiyorum. Ve Allah cezanı versin, git be. Heh, rahat bırak beni ya. <laughs> Allah'ım yarabbim, ne çıktı? Safir mi çıktı senden? Evet, safir çıktı. Şuradan girdim. Tamam, benim biraz daha aşağı gitmem lazım. Yani şöyle, evet, şuradan tavuk çantam olduğu için süzülebiliyorum aşağı rahat bir şekilde. Ve buradan biraz daha aşağı inmem lazım. Çünkü 26. kat burası. Evet. Anam şu beni görmesin sakın, dur. Dur az daha aşağı, az daha aşağı. Dur az daha aşağı, az daha aşağı. Çünkü o melekler var ya, o melekler. Ne yapıyor biliyor musunuz? Alıyor sizi başka bir yere götürüyor. Yani böyle şu blokların falan içine sokuyor. Bayağı uzaklara atıyor böyle. Ve siz orada sıkışarak ölüyorsunuz. Ve bir tanesi yandı maalesef lavda. Şu da mı aynısından? Evet, bu da aynısından. Aman yanacağız, yanacağız, yanacağız. Çık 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 çık. Bu arada arkadaşlar bunlar da Transformers moduna ait. Bunları da arkadaşlar şöyle alayım ve size göstereyim. Bakın bunlar da Transformers moduna ait tamamen eşyalar. Energon Crystal Piece, yani Energon Kristal parçası. Bunlarla da işte yapacağımız Optimus Prime'ın silahını falan yapıyoruz. Daha sonra o silahın attığı parçalar bunlar oluyor aynı. Hani bunları silah fırlatıyor falan fişman işte o şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar orlarımızı topluyoruz. Bunlar aynı yerde, yani aynı bir damarda okudum açıklamasını 8 tane olabiliyormuş. Yani bu iyi bir şey. Çünkü nadir bulunan bir şey biraz. Hani çok az nadir bulunuyor ve bu yüzden de ne kadar fazla yan yana olursa o kadar iyi. Mesela şu an 5 tane falan. Hatta 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 7 tane çıkmış lan buradan. Süper. Evet, kaç tane oldu? 17 tane oldu. Bizde kaç tane vardı? 4 tane vardı. Toplam 21 tane oldu. Ve 3 tane daha lazım. Şu an sadece 3 tane daha gerekiyor. Zombi kardeş çık buradan. Git buradan. Bizi rahat bırak. Evet, 21 tane bulduk arkadaşlar ve zaten bizde de 4 tane vardı. 25 tane oldu toplam. Hatta bir tane fazla bile olmuş oldu. Şimdi bu 25 taneyi buraya koyuyoruz. Buna tabii ki biraz kömür lazım. Şuradan biraz kömürümüzü alıp içine atıyoruz. Ve bunların ısınmasını beklerken şu... Evet, çiçeğimiz var. Ama lapis almadık bak madenden. Tüh, unuttuk lapisi. Tamam neyse, lapis alırız. Şunları biz sarıya biz çevirelim de. Heh, inşallah yeter bu kadar. Oh, diamond. Ama gerçek diamond mı lan bu? Bakayım bir. Hayır, tabii ki de değil. Lanet olsun bunu kim koyduysa. Şu troll bloğu nereye koyayım biliyor musunuz? Daha inandırıcı bir yer olsun bak. Heh. Şuraya koyalım. Belki biri daha trollenir. Çünkü birisi koymuş, biz trollendik. <laughs> Başkası da trollensin. Şimdi yanımıza hiç blok almamışız salak gibi. O yüzden bir dönüşelim biz. Kelebeğe dönüşelim mesela.
Evet, etrafta bakalım lapis var mı? Şu enerjon kristallerden de gelmişken toplayabiliriz aslında. Şöyle dünyanın en basit şeyini en zor yapıyorum ya. Nefret ediyorum ya. Oğlum çok daha nadir bir şey buldum ama lapis bulamıyorum. Buğra abi şey demişti arkadaşlar, küçük ihtiyaçlarınız olursa benden alabilirsiniz demişti ama bakayım bir onun evinde lapis veya hani sarı boya falan varsa biraz ondan alayım. Bir de açık mavi boya alayım. Çünkü boya çok zor bir şey olmadığından hani basit şeyleri alabilirsiniz diye kendisi izin vermişti. Evet, bayağı bir lapisi var onun. Ben ondan biraz lapis alayım şöyle. Şimdilik ödünç alayım. Bir de açık mavi boya lazımdı. O yüzden biraz daha lapis alayım ve bomb meal bende var. Tamam, bomb var, sıkıntı yok. Sarı boyası varsa sarı boya da alacağım biraz daha. Neyse, benimki artık yettiği kadar. Çünkü onda da şu an sarı boya göremiyorum. Tamam, ondan lapis aldım. Çünkü bir sürü lapisi var onun ve kendisi de izin verdi zaten. Bu arada Hero Maker'ı buraya koymuş. Güzel olmuş. Ama henüz bir ev yapmadı. Bu onun şu an geçici yeri. Neyse, şimdi lapislerimizi aldık arkadaşlar. Lapislerimiz hazır. Yukarıda şeylerimiz büyük ihtimal ısınmıştır artık. Hani onların işi bitmiştir. Bakayım bir kontrol edeyim şimdi. Evet, hepsi ısınmış. Transformium yeteri kadar var artık. Şimdi bu transformiumlardan arkadaşlar hemen elimize gelmişken şuradan bir kafalık, şöyle bir üstlük, tamam. Bir de şöyle bir pantolon, tamam. Bir de bot yapalım, değil mi? Evet, hepsini yaptık. Şimdi üstlük, kafalık, pantolon ve bot hepsi burada. Şimdi kafayı yapmak için 4 demire ihtiyacımız var. Bunu yapmak için demire birer birer 4 de buradan. Sonra şunun içinde bir demir. Hatta şuradan o 18 demir, 20 demir. Bayağı bir demire ihtiyacımız var. 30 tane falan şu an yaklaşık demire ihtiyacımız var. Bunlarda demire ihtiyacımız yok. Tamam. Yaklaşık 30 tane falan demire ihtiyacımız var. Bizde şu an 8 tane var ama evet, burada bir sürü iron ore'umuz var. Bunları arkadaşlar ısıtmaya koyalım. Bunlardan olduğu kadar ısınsın. 8 tane de elimizde var zaten. Şunları da ben bir güzel şöyle bomb meal haline getireyim. Tamamdır. Şimdi bunun birazıyla kendime şöyle açık mavi boya yapıyorum ki bununla kendime şu camlarımı açık mavi cam haline getirebileyim arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bunları da böyle koyayım ve açık mavi camımı alayım. Şundan bir tane şuraya koyuyoruz. Hatta direkt bununla uğraşmayalım. Şuradan şöyle yapalım. Evet, şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bir de kafa kısmını şöyle koyduğumuzda tamam. Optimus Prime'ın arkadaşlar kafasını yapmış olduk. Evet, kafayı aldık. Şimdi ısınan demirlerimize bakalım. Evet, biraz daha demirimiz ısınmış ve bunun göğüslük kısmı için 4 demire ihtiyacımız vardı şöyle. Aa, bunları biz hiç hesaba katmadık lan bak. Bunlardan yok bizde. Mürekkebiydi, boyasıydı, cartıydı, curtuydu. Şunlar çok uğraştırıyor vallahi ya. En küçük, en saçma detaylar ama dediğim gibi insan bayağı uğraşıyor bunlarla. Evet, Ahtapot kardeş gel bakalım buraya. Tamam. Senden kaç tane? 2 tane çıktı. 10 tane oldu. Bunlar zor yapılıyordu vallahi, helal olsun. Kimin eviymiş bu?
Göremiyorum bir dakika buradan. Şöyle bir içine girelim. Yüksek müsaadenizle. <laughs> Kayra'nın eviymiş. Güzel oluyor. Ben de aslında bu tarz bir şey yapabilirim diye düşündüm ama ben havaya yapmak istiyorum bunu. Şimdilik böyle küçük olduğuna bakmayın. Benimki de böyle kocaman olacak ama o kadarını yapabildim şimdilik çünkü <laughs> biliyorsunuz o blokları yapmak kolay olmadı. Fakat Kayra bu blokları nasıl yapmış soracağım. Çünkü aynısından ben de yapmak istiyorum kolaysa. Yani kolay bir şeye benziyor, yoksa zor olsa bu kadar fazla yapamaz. Lan ne yap? Ananı avradını. Biliyordum, biliyordum. Bunun saldırgan olduğunu biliyordum. Vallahi bunun saldırgan olduğunu biliyordum. Ona hiç bulaşmayayım bence ben. O çünkü bize bildiğim mürekkebini fırlatıyor ve kör ediyor. Şu mantis gerçek mi? Evet, maalesef gerçek arkadaşlar. Mantisimizi şurada güzel bir şekilde öldürelim. Evet. Mantisimizi öldürdük. Ama sesi hala evet kulaklarımızda maalesef. Bu ev de güzel olmuş yalnız. Bu ev eğer kiminse harbiden çok güzel bir ev olmuş. Bakalım kiminmiş lan, merak ettim burada ya. Allah Allah, bu kadar güzel bir evi nasıl yaptı lan? Bakayım bir. Erenay'ın evi. Oha. İçi süper yalnız ha. Cidden bak ben çok beğendim. Helal olsun. Köpeği galiba bu da. Evet. Kapısını kapatmamış ama bak, o kadar ev yapmış, kapısını kapatır insan Erenay. Evet, şurada biraz ahtapot kardeşlerimizden mevcut. Bu ahtapot kardeşlerimizi şöyle güzelce öldürelim ve 15 oldu. Son bir tane galiba. Şöyle. Evet tamam, yeterli. Çok güzel. Derimiz var mı bilmiyorum. Derimiz inşallah vardır. Şey yok arkadaşlar, deri yok. Deriyi de Buğra abiden aslında araklayabiliriz. Herkesten bir şey araklıyoruz ama arkadaşlar merak etmeyin. Hepsi izin verdi. Yani böyle küçük küçük şeyleri birbirimizden alabileceğimizi söylemiştik. Hani ne bileyim çok değerli şeyler olmadığı sürece birbirimizi gayet güzel araklayabiliriz. 14 derisi var burada, tamam, bunları aldım. Tekrar geri vermek şartıyla tabii ki. Şunları dönüştüremiyor muyuz tekrardan? Şeye. O modumuz yok mu? Yok galiba. Bakayım bir deri yapımı, evet yok. Olsaydı zaten direkt çürük etlerden yapardık. Şurada hemen bakalım Kayra'da var mı deri. Bu arada arkadaşlar bunlar dız değil. Hani <laughs> dızlamıyorum yani onları. Sadece kendileri izin verdiği için alıyorum. Değersiz bir eşya bence deri. O yüzden şurada var, tamam. İki tane de bundan alalım, tamam. Süper. İki tane. Buraya borcumuz var. Burası kimin bilmiyorum ama öğreniriz. 14 tane Buğra abiye borcumuz var. Tamam, şimdi craftingimizi açıyoruz. Buradan arkadaşlar şunlar için olan şeylerini şöyle koyuyoruz. Derilerimizi şöyle şöyle koyuyoruz. Bunları da şöyle şöyle ve de şöyle koyuyoruz. Şöyle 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 ve böyle. Tamam. Şimdi 4 tane bize teker verdi. Süper. Bu 4 tane tekeri buraya koyacağız. Bu da var. Bu da var. Ama bu yok. Bunu yapacağız. Şimdi motor yapmak için arkadaşlar tamam. Pistonlarımızı şöyle koyuyoruz. Redstone'umuzu şöyle koyuyoruz. Bloklarımızı şöyle koyuyoruz ve demirimizi de koyduğumuzda Motorumuzu yapmış oluyoruz. Şunları bir chest'e şöyle bir boşaltalım toptan, tamam mı? Şunları alalım yalnız, bunlar bize lazım. Şimdi bu motorumuzu, her şeyimizi yaptık. Bunun için artık hiçbir eksiğimiz kalmadı. Lapislerimizi bu şekilde, tekerlerimizi bu şekilde köşelere, bunun üstünü buraya, bunu da buraya koyuyoruz ve şuraya da motorumuzu koyduğumuzda arkadaşlar bunun üstlüğünü yapıyoruz. Şimdi pantolon kısmına geçiyoruz. Pantolonda bu da var zaten elimizde. Bunlar da var, her şey var. Bakayım. Şu çiçeklerimizin sarıları nerede? Heh, burada, tamam, alıyoruz ve şimdi pantolonu da arkadaşlar şuradan şöyle koyup lapislerimizi koyup şu pantolonu da koyup evet güzelce alıyoruz. Bot kısmı için de aynı şey geçerli ama sadece lapis kullanıyoruz ve arkadaşlar tamamdır. Şu an Subwoofer'ın, yani daha doğrusu Optimus Prime'ımızın her şeyi hazır. Setimizi arkadaşlar şuraya çıkartıyoruz ve Optimus Prime setimizi teker teker giyiyoruz ve karşınızda Optimus Prime. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı doğru iniyoruz. Bu Optimus Prime'ımızın nasıl çalıştığını size göstermek için sabırsızlanıyorum. Çünkü asıl görüntüler, bakın asıl hoş şeyler, asıl tatlı şeyler burada. Bir kere yürüyüşümüz artık süper. Bakın bir Optimus Prime olduğumuzda bakın arkadaşlar yürüyüşümüz böyle oluyor. Boyutumuz değişiyor evet, çünkü bu seti giydiğimizde arkadaşlar farklı bir boyut kazanıyoruz. Yani farklı bir şeye dönüşmüş gibi oluyoruz ve robot oluyoruz bildiğiniz. Bunun mesela şöyle kafasını çıkardığımızda bakın böyle komik bir görüntü oluyor. Bakın şöyle, ama kafasını takar takmaz arkadaşlar tekrar eski halimize, robot halimize dönüyoruz. Bunu arkadaşlar sadece böyle kullanmıyoruz tabii ki. Aynı Transformers'taki olay gibi dönüşebiliyoruz. Hemen şöyle arkadaşlar mesela dönüşme tuşumuza basıyoruz ve gördüğünüz gibi evet bir tır, bir minibüs tarzı bir şeye dönüştük. Bunu bildiğiniz arkadaşlar araç olarak kullanabiliyoruz. Şöyle hızlı koşmaya bastığımızda nitromuzu kullanıyoruz. Bakın şöyle çok çok hızlı gidiyoruz. Gayet hızlı ama şeyi kolay. Kullanımı kolay yani, her yere girip çıkabiliyor rahat rahat. Nitrosu arkadaşlar kendi kendine doluyor. Onda bir sorun yok. Sol üstte yaptığı hız yazıyor. Her şeyi yazıyor. Bir tuşa daha basıyorum arkadaşlar ve kendimi bakın şöyle siz göremediniz bir dakika. Şurada içeride yapayım ya bir dakika. Şurası daha iyi. Bakın bir tuşa daha bastığımızda arkadaşlar böyle oluyoruz. Ve bu moda geçtiğimizde artık ateş etme şansımız oluyor. Fakat buralara ateş etmeyeceğiz. Buraları çünkü yakıp yıkabiliriz. Şöyle biraz daha uzaklara yukarı çıkalım ve buradan arkadaşlar şuraya doğru ateş edelim. Ama edemiyoruz. Ha, çünkü şeyimiz yok. Roketimiz yok. Roketimiz olunca bunu da yapabileceğiz. Şöyle bir şey var mesela, bir tuşa bastığımızda first person moduna geçiyoruz. Fakat bu böyle kalmıyor. Tuşu basılı tutmaya bıraktığımda bakın gidiyor tekrar. Aynı şekilde böyle önden de görebiliyoruz. Fakat arkadaşlar bıraktığımızda gidiyor. F5 çalışmıyor. Hani F5 bunun için çalışsaydı keşke ama F5 çalıştırmamışlar bunun için. Özel bir tuşu var. Böyle kamera moduna değiştirmek için. Bu şekilde çok güzel ama kamera böyle kalmıyor işte, sıkıntı o. Kamera böyle kalsa tuşa basınca kalmıyor. Tekrar hani Elimizi basılı tutmamız gerekiyor. Bu biraz kötü olmuş. Fakat onun dışında arkadaşlar süper bir mod. Yani zaten daha önce ismini duymuşsunuzdur. Efsane bir mod arkadaşlar Minecraft'ta bu. Tekrardan eski hale dönüşmek için arkadaşlar tuşumuza basıyoruz ve evet bakın böyle <laughs> aralarında geçiş yapabiliyoruz. Süper. Ben arkadaşlar Optimus Prime olarak bu akımı başlattım. Bakalım Buğra abiler nelere dönüşecek. Ama herkesin emin olun ki şu Sky Strike'a dönüşeceğinden eminim. Çünkü Sky Strike arkadaşlar bir arabaya değil bir uçağa dönüşüyor ve bu uçak sayesinde etrafa rahatça hareket edebiliyoruz. Bunları koymak için arkadaşlar bir standımız var. Onu da hemen size göstermek isterim aslında. Evet, şurada bir standımız var. Yapılışı çok mu zor? Yo, çok kolay. Yapalım bunu da. Glowstone'a ihtiyacımız var. Evet, şurada glowstone'larımız arkadaşlar var. Bu glowstone'larımızı güzel bir şekilde buradan şöyle toplayalım. Tamam, yeterli bu kadar. Şimdi tekrardan mekana dönüş yapalım. Tamam, şimdi bir redstone lambası yapmamızı istiyor bizden. Şöyle arkadaşlar bir... Anam böyle değil lan, pardon dur. Şöyle şunu evet şu hale getiriyoruz. Tamam, şimdi evet tam ters yaptık aynen. Redstone lambası yaptık. Bunu arkadaşlar buraya koyacağız ama ondan önce bize şey lazım, slab lazım, taş slab lazım. Şuradan biraz kendimize arkadaşlar odun toplayalım. Tamam, bu odunlarımız taşlarımızı ısıtmaya yeter diye düşünüyorum. Esnada bakalım başka bir şeye ihtiyacımız var mı diye buradan. Tamam, başka bir şeye ihtiyacımız yok. Sadece bunlar lazım ha. Zaten 6 tane veriyor bir yapışta. Haydi oğlum, son taşımız. Son taşımızı bekliyoruz arkadaşlar. Son taşımız da gelsin. Ondan sonra mükemmel Optimus Prime'ımızın setini koymak için bir stand yapacağız kendimize. Evet. Sadece bunun setini değil, bütün Transformers'larımızın setini arkadaşlar koyum. Böyle miydi lan? Nasıldı? Dur bakayım, unuttum. <laughs> Bakalım tekrar. Evet, bu şekildeymiş. Yani fazla yaptık. Şöyle, şöyle, ondan sonra ve iki tane de arkadaşlar şöyle demir koyduğumuzda bunun standını yapıyoruz. En güzel gösteren şey bu olacak aslında. Mesela şunu şöyle şuraya bir koyalım ve arkadaşlar setimizi buna tıklayıp bakın şöyle bir dakika çıkarmamız lazım ilk önce. Evet, çıkartıyoruz ve setimizi buraya tekrardan koyuyoruz. Bunda şöyle bir güzellik var. Bunu arkadaşlar arabaya dönüştürebiliyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi arabaya dönüşüyor. Direkt bu şekilde elimize gelebiliyor. Ve bunu da biz shift sağ tık yaptığımızda direkt bakın içine girmiş oluyoruz böyle. Süper. Yani bu 4 tanesiyle arkadaşlar yer kaplayacağımıza bu 4 tanesini buraya koyuyoruz. Bunu arabaya dönüştürüyoruz. İstersek tekrardan arabadan da sete dönüştürüyoruz. Böyle. Bu şekilde çalışıyor. Arabaya dönüştürdüğümüzde ama burada gözükmüyor. Set haline dönüştürdüğümüzde burada çok tatlı gözüküyor. Süper gözüküyor bakın. 10 numara oldu valla. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde bunların mutlaka şeyini yapacağım. Bombalarını, fırlatması gereken cisimlerini, her şeyini yapacağım Optimus Prime'ımızın. Şu anlık arkadaşlar burada dursun ve bölümümüzün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonuna kadar izleyenler varsa lütfen yorumlarda arkadaşlar kendini belli etsin. Sonuna kadar izledim desin ve Optimus Prime adamdır yazsın. Tamam mı arkadaşlar? İzleyenler, buraya kadar izleyenler kendini belli etmek için Optimus Prime adamdır yazarsa ben onların sonuna kadar izlediğini göreceğim. Hoşçakalın. Bay bay.